Merhaba arkadaşlar, Nilüfer Otomotiv'den herkese selam. Bugünkü videomuzda siz değerli izleyicilerimiz için tüm araçlarda etkili olarak kullanabileceğimiz koku bombasını deneyeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz ürün tüm araçlar için içindeki kötü kokuları götürebilmek için 6 ay ile 12 ay arasında geçerliliği vardır. Biz de bu ürünü Nilüfer Otomotiv olarak ilk defa deneyeceğiz. Hep birlikte izleyelim. Ürünün kullanımı oldukça kolay. Arkadaki zaten açıklamasında detaylı bir şekilde yazıyorlar. Aracı rölantide çalıştırıyoruz. Rölantide çalıştırdıktan sonra klimayı soğuk haline getirerek, en soğuk haline getirerek derecesini en yüksek derecede çalıştırıp kapağını açtığımızda şuradaki mandalını çok kolay bir şekilde aktif hale getiriyoruz. Araçta sabit durabilecek bir nokta belirliyorsunuz. Bu arabanın ön koltuğu, sağ ön koltuğunun altı olabilir. Alt tarafta daha çok uygulaması daha doğru olarak kullanılıyor. Aktif hale getirip aracın içini boşalttıktan sonra 5 dakika araba rolantide çalıştırarak 5 dakika spreyin bitmesini bekliyoruz. 5 dakika kapalı şekilde kuruduktan sonra kapılarını açıp 10 dakika süreyle aracın içini temizleyip aracın içindeki kokuyu atıp kullanım hale getirmiş olabiliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi koku bombası içindeki tüm spreyini bitirdikten sonra aracımız 5 dakika daha rolantıda çalışır durumda. Kliması da açık bir şekilde devam edecek. 5 dakika dolduktan sonra sadece yapmamız gereken aracımızın kapılarını tamamen açıp 10 dakika havalandırmak. Koku bombası yaklaşık 6 ay ile 12 ay arası kalıcı bir koku sergilemekte, kalıcı bir koku bırakmaktadır aracınızda. Tüm kokularınız, tüm kötü kokularının giderilmesi için çok güzel, başarılı bir ürün. Herkesin denemesini mutlaka, kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kullanım talimatları dediğimiz gibi kutunun arkasında çok açıklamalı, çok detaylı bir şekilde zaten yazıyor. Siz değerli izleyicilerimiz için de bunu böyle bir video haline getirdik. İzlemeyi ve takip etmeyi unutmayın.